Muhteşem bir seans bizi bekliyor şimdi. Enerjimizi biraz değiştirmek istedim. Bununla birlikte yepyeni bir seansa başlıyoruz. Neye başlıyoruz? Biz bunu dediğim gibi 6 senedir yaparken hep duyduğumuz şeylerden bir tanesi şu oluyor. Ya biz kendi aramızda konuşuyoruz, biliyoruz zaten bu esenliğe ihtiyaç olduğunu. Bize bir gelin de anlatın, biz bunun için nasıl bütçe yaratacağız? Tepe yöneticilerimizi nasıl ikna edeceğiz? CHRO'lar diyor, ya ben sabahtan akşama zaten kendi CEO'mla kavga ediyorum bununla ilgili, yani bana bunu anlattırmayın diyenler oluyor. O yüzden de bugün sahnemize muhteşem bir CEO çağırıyoruz. Kendisi burada şu anda. Sahneye Publicis Group Türkiye CEO'su İnanç Dedebaş'ı çağırmak istiyorum alkışlarınızla. Süpersiniz. Ya ayakta mı yapsak? Ali?
Bence gayet olur.
Öyle mi diyorsun? İyi hadi oturalım. Ama sıkılabiliriz sonra. Bak ben sana söyleyeyim, kalkabiliriz. İnanç Bey'de de gördüm o enerjiyi. <laughs> Süper, çok teşekkür ediyorum. İnanç Bey nasılsınız?
Çok iyiyim.
Muhteşem.
Sizler?
İyi, sabah nereden geldiniz?
Direkt evden geldim. Ofisten değil.
Yakın mı buraya?
Yakın sayılır, Tarabya'dan geliyorum.
Süper. Bize biraz Publicis'i anlatabilir misiniz, Türkiye'deki yapısını?
Tabii. Publicis Group Fransa merkezli bir reklam iletişim network'ü. Bütün dünyada yaklaşık 95 bin çalışanı var. Yaklaşık 100'den fazla ülkede de ofisleri var. Temelde pazarlama ve pazarlama iletişimini uçtan uca ören hizmetlerin tamamını, bunun içinde kreatif hizmetler, medya planlama, satın alma, dijital, onun dışında PR gibi hizmetlerin tamamını veren, teknolojik altyapıları yapan, web siteleri, e-ticaret altyapıları yapan, yaklaşık da 98. yılı, 100. yılını da 2 yıl sonra kutlayacak olan böyle çok köklü bir Fransız legacy bir iletişim ve reklam network'ü diyelim. Benim de Publicis hikayem işte üniversite bitti. O gün stajyer olarak gruba girdim. O gün bugündür devam ediyor.
Publicis'miş, Publicis değilmiş.
Ha, evet, çok Amerikan vari Publicis değil.
Harika. <laughs> Tabii.
Ben bir Frankofon değilim. Fransızca bilmiyorum. Ama kader ağlarını ördü ve işte yaklaşık 20 yıldır bir Fransız şirketinde çalışıyorum.
Muhteşem. Bir şeyden de bahsedelim. Türkiye'deki yapıda kaç kişiyiz ve insan kaynakları nasıl bir yapılanması var?
Tabii. Türkiye'de biz 370 kişi Türkiye operasyonlarına çalışıyoruz.
Geçmişte 5 farklı lokasyondaydık İstanbul'da. Şimdi Bomontia'da, yani Birhane Sokak'ta, Publicis Bomonti Kampüs'te 370 kişi işin uçtan uca kreatif medya, PR, dijital, sosyal medya, içerik, üretim tamamını yapan ve Türkiye operasyonlarından sorumlu bir ekibimiz var. Bunun yanı sıra 70 kişilikte Amerika ve Fransa müşterilerine hizmet veren uluslararası operasyonlar dediğimiz performans pazarlama üzerine çalışan yine harika pırıl pırıl genç yeteneklerden oluşan, kendilerini henüz görmediğimiz çünkü Türkiye'nin çok değişik yerlerinde çalışan bir ekibimiz var. İşte Hatay'dan da var, efendime söyleyeyim İzmir'den de var, Kars'tan da var gibi böyle work from home'un nimetlerini topladığımız bir yapı. İnsan kaynakları yapılanması bizim reklam ve iletişim sektöründe çok böyle legacy, çok oturmuş bir kültür olduğunu geçmişte söyleyemem ama Publicis'te çok uzun yıllardır çok böyle oturmuş bir şekilde Pınar aramızda, Pınar Ayan bizim bütün insan kaynakları süreçlerimiz ve yetenek yönetimi birimimizin lideri. Onun liderliğinde azımsanmayacak bir ekibimiz var Publicis içinde.
Muhteşem. Burada şunu çok merak ediyorum. Biliyorsunuz son 2 senedir neredeyse hep ücret konuşuyoruz. Yani kimisi çeyrekte bir konuşuyor, kimisi işte 6 ayda bir konuşuyor, senede bir yapan hiç duymadım. <laughs> Son 2 senedir bu dünyanın ortasında, yani sürekli ücret konuştuğumuz dünyanın ortasında siz Esenlik'e yatırım yapıyorsunuz, yaptığınızı biliyorum. Bu yatırımı neden yapıyorsunuz?
Önce şunu söyleyelim, yani bir şeyin daha çok konuşuluyor olması başka bir şeyin daha önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Yani ya o ya o gibi bir yaklaşım hiç doğru bir yaklaşım değil. Bunu hani zaman zaman karşılaşıyoruz, bir finansal bir konu diye yaklaşanlar var vesaire ama onun bütününün bir paketi olduğunu düşünüyoruz. Hele böyle dönemlerde esenliğe yatırım yapmanın, hani bir yapıyorsanız üç yapmanız gereken bir dönemin içinde olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü hani bütün dünyada çok konuştuk. The Great Resignation, büyük istifa dalgalarını hadi geçeyim. Daha da ulvi büyük resimden The Great Reevaluation, hayatlarımızı, amaçlarımızı, bütününü hep beraber hiç kimseyi bu çemberin dışında bırakmadan çokça sorguladığımız bir dönemin içine girdik. Böyle bir dönemin içine girmeseydik yatırım yapmamalı mıydık falan? Yok, hiç öyle değil ama her zamankinden daha önemli hale geldiğini hep beraber şahit olduk. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da öyle. Publicis'te 3 ana mottosu, yani çeşitlilik, kapsayıcılık ve eşitlik, yani Viva la Difference, farklılıklara kucak açtığını söyleyen, iddia eden işte neredeyse 100 yıllık bir şirket. Burada hiperenflasyon ortamında tabii ki Ya bunu birazcık yapabiliyorum, diğerini daha çok yapayım, onunla bunu kompanse edeyim gibi bir yaklaşım da değil ama şirketler çok değişiyor. Yani bizim danışmanlık, reklam iletişim işinde aslında ana unsur insanın ta kendisi. Yani bugün ürün üreten bir şirkete gittiğinizde toplam şirketin ürettiği gelirin en fazla %7-8'i bir compensation and benefit olarak organizasyona dağıtılır. Ama bizim işimizde 100 lira kazanıyorsak 60 lirası, belki 65 lirası organizasyona dağıtılır. Dolayısıyla bütününde bakıldığında işi yapmanın, yani merkezine müşterimizi ve yetenekleri koyduğumuz bir işi yapmanın temel unsuru insanlarımızdır. Onun için bu people first lafları vesaireler çok klişenin ötesine geçmek durumundadır reklam iletişim sektöründe. Esenliğin de bu eksenden hani compensation kadar önemli bir currency olduğunu, bir değer birimi olduğunu düşünüyorum ben. Her yılda üzerine koya koya bir takım inisiyatifler alan harika bir ekibimiz var. Hakikaten bunu çok da hissettiriyoruz. Çok zaman çok konuşuldu grubun içinde, işte client first, önce müşteri ve onun etrafını sarmak, sarmalamak, hizmet sektöründe bir sektörü, bir şirketi temsilen konuşuyorum. Ama aslında onun bir adım gerisine gittiğinizde, hani zero base düşününüzde, client'ın öncesinde onu deliver edecek insanlar ve talent first'ü ele almak gerekiyor. Bizim temel yaklaşımımız bu. Günlük vaktimizin çok büyük bir kısmını geçirdiğimiz yerlerdeyiz. Çok rekabetçi bir ortamdayız. Bütün bunlarla birlikte de ben hep söylerim, hani uzaya roket de fırlatmıyoruz. Öyle çok büyük şeylerimiz de yok. Çok önemli bir iş yapıyoruz ama markalara değer veriyoruz. Ama bu işin kaldıraçı hakikaten bizim bu işte 400 kişilik kadromuz, tüm dünyada da 90 küsür bin kişilik bir ekibimiz. Onlar ne kadar iyi ve mutlu olursa biz o kadar iyi ve mutlu hizmet verir, o kadar kaliteli iş ortaya çıkarırız. Yaratıcılık çok çok önemli işimizin merkezinde ve belki de en büyük rekabetçi avantaj. Yani iş dünyasında bugün para da, gerçi faizler arttı ama sermayeler bulunabiliyor, para bulunabiliyor, fikirler bulunabiliyor, bilgiye erişim her zamankinden daha da kolay.
Ama farkı neyle yaratacağız? Teknoloji belli bir seviyeye çıkarılıyor. Yine farkı yaratacak olan şey yaratıcılığın ta kendisi. Dolayısıyla her şey hızla komoditize olurken süreçlerde, işlerde veyahut işte markalara verdiğimiz can suyunda hayata geçirdiğimiz yaratıcılığı ve yenilikçiliği daha iyi yapabilmemiz için bu esenliği daha iyi olan, onu önceliklendirdiğimizi hisseden ekiplerle çalışıyor olmamız gerekiyor. Çok da bununla ilgili inisiyatifler alıyor ekip arkadaşlarım.
Ya bayağı inciler dağıttı. Böyle şey yeni bir değer birimi olarak esenlik dedi ve bayıldım yani ben ona gerçekten. Sosyal medya için hemen aldınız diye düşünüyorum sevgili ekip. Çok güzeldi. Onun dışında da çok doğru söylüyorsunuz. Ben de şeyi yakaladım, yani yaratıcılıkla, inovasyonla devam etmek istediğiniz noktada zaten bu yatırımı yapmak zorundasınız gibi bir yerden insan kaynakları gelip yaklaşsa size aslında ikna olurdunuz gibi anlıyorum. Tam da o soruya geleceğim. Dedim ya açılışta da biz bu zirveyi yaparken çok sorulan bir soru bize. Yani biz zaten ikna olmuş durumdayız. Hani bunu gideceğiz, nasıl ikna edeceğiz üst yönetimi? Bize bir onu o perspektifi sunun diyen sesler sebebiyle de biz burada sizi çok görmek istedik. Tam da bunu merak ediyorum aslında. Bir insan kaynakları profesyoneli olarak ben size geldiğimde size neden bahsetmeliyim? Yani işte bizim rakibimiz de bunu yapıyor mu demeliyim? Yoksa işte bakın bütçe bu kadar karşılığında ben böyle bir yatırım geri dönüşü alacağım mı demeliyim? Yoksa bunu bir takım metriklere mi bağlamalıyım? Yoksa yukarıdaki şıklardan hepsi mi? Hangisi sizin için daha ikna edici?
Hı hı.
Bu arada yani yanlış yer de olabilir. Hani siz de diyebilirsiniz ki CFO'ya da gidilmesi gerekiyor diyebilirsiniz.
Yo, hiç. Hı hı. Yok, en azından bizim yani çok şirkette öyle olduğunu biliyorum ama bizim yapımızda hani ana unsuru bu klişe lafın gerçek anlamını bulduğu yerlerden biriyiz, olmak durumundayız.
Hı hı.
Ana unsuru insan olan bir iş yapıyoruz. Dolayısıyla yani bunun bir cost center gibi sadece finansla konuşulan bir birim olması çok yanlış. Bunu doğru bulmuyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Uzun yıllardır da öyle bir kültürümüz yok şirkette. Şimdi ikna noktası nasıl olmalı? Hep bir şey talep eden, hep işte masraf çıkaran, işte yeni bir projeyle gelen bir cost center mı yoksa daha çok gelin diyen, daha çok bunu encourage eden, cesaretlendiren bir yapı mı? Demin aslında 3 tane şeyden bahsettim. Publicis Viva la Difference derken 3 tane şeyin altını çiziyor. Çeşitlilik, kapsayıcılık ve eşitlik. Bir defa her gelen işte böyle bir filtreyi böyle kısa bir brainstorm ederiz. Yani çeşitliliğe katkı veriyor mu bu öneri?
Hı hı.
Yeterince kapsayıcı mı?
Ve bizim eşitlik iddiamızı zedeler mi? Yani bunlar eşitlik demek yani herkes aynı anda aynı şeyi yapacağız anlamına gelmiyor. Daha adil olmak, personalization yine insan kaynaklarında çok çok önemli ama yanlış bir mesaj geçmesin diye söylüyorum. Bu üç tane kritere ben bir bakarım. Yani yeterince kapsayıcı mı? Çeşitliliğe, diversification'a yeterince katkı veriyor mu ve eşitlik iddiamızı zedeler mi diye. Bunun dışında tabii ki yani şeylere, to do list'teki işlere tik atmak için çok iş dünyasında yapıla geldiğini hepimiz biliyoruz. Yani bunu aynayı da bazen tutmak gerekiyor, itiraf da etmek gerekiyor ama öyle olmaması adına da yani bununla birlikte yaratmak istediğimiz etki ne? Etkiyi nasıl tanımlıyoruz? Ve bu etkiye olan katkısı ne olacak? Yani küçük bir örnek vereyim ve rasyoneli. Yani niye böyle bir şeye ihtiyacımız var konusu. Bütün bunları da böyle ağır bürokratik süreçlerle yapmayı da hiç sevmeyiz. Çünkü işte bununla ilgili bana bir döküman yaz, işte bu dökümanda işte bunlar olsun vesaire gibi bir şey de çok karşısında durduğumuz bir şey. Çünkü bu hızımızı ve momentumumuzu çok yavaşlatacak bir konu. Çok hızlı konuşup kapatmak gerektiğini de düşünürüz. Niyetimiz odur ama bir örnekle, yine rasyonel örneğiyle de örnekleyeyim. Yani bu pandeminin ilk yıllarında evden çalışmanın hızlandığı dönemlerde gayet tabii işte her şirket olduğu gibi biz de bir takım incentive'ler açıklıyoruz. Teknoloji paketleri, efendime söyleyeyim işte mental health, physical health ile ilgili paketler. Ama bunun dışında önemli bir şey var. Çok böyle daha sonra devletin teşvikle de önerdiği bir şeydi. Yani doğalgaz, elektrik, suyla ilgili ve evdeki sarf malzemelerinin tüketimiyle ilgili bir konu önüme geldi. Yani bu çok basit. Hani finansal olarak yardımcı olalım çalışanlarımıza diye gelebilecek bir konuydu. Yani şu kadar lira doğalgaz, elektrik ve su faturalarını karşılayalım. Bununla birlikte de işte evdeki sarf malzemeleriyle ilgili yaptıkları maliyete de katkımız olsun denilebilecek konuydu. Bu böyle gelirse rasyonel yeterince ifade etmiyor kendini ama şöyle geldiğinde ya biz işte haftanın 2 günü ofise gidiyoruz ama 3 günü ya da tam kapanma zamanlarında ofisteki bütün bu maliyetlerimiz çok düştü ama bütün bu çalışanlarımızın evde ki doğalgaz, elektrik ve su maliyetleri normal olduğunun dışında incremental olarak exponentially artıyor. Bu sadece bu unsurların zamlanmasından kaynaklı bir şey değil. Çünkü evde daha çok vakit geçiriyorlar. Normalde ofiste kullanacakları doğalgaz, elektrik ve suyu evde kendi adlarına kullanıyorlar.
O sırada da şirket için çalışıyorlar. Ve bununla birlikte işte konu kahveden tuvalet kağıdına kadar uzanan, peçeteye kadar uzanan bir yere kadar da gider. Şimdi böyle bir rasyonelle geldiğinde, yani work from home konusunda buna bizim belli bir cap belirleyip katkı vermemiz mümkün mü diye geldiğinde bu rasyonel çok iyi oturuyor. Hakikaten normalde işte finansal destek olalım gibi basit bir şey değil bu. Bunun bir mantığı var, bir rasyoneli var diye bakarız. Bir impact de yaratmasını beklediğimiz için ama değil ama fair bir istek olduğu için de bunu destekleme kararı aldık. Benim altını çizmek istediğim şey o üç: çeşitlilik, kapsayıcılık, eşitlik ve bunun dışında etki yaratmak ve etkiyle birlikte de hakikaten reason why dediğimiz rasyonelinin çok net bir şekilde ortaya konması. Onun dışında hiçbir şekilde hani bu bir cost center'dır diyebilecek bir şirket hem kültürü hem de bir amacımız olamaz. Onu da altını çizeyim.
Süperdi. Özellikle Tansu burada olmadığı için çok mutluyum şu anda, bizim insan kaynakları yöneticimiz. Şaka bir yana gerçekten muhteşem. Yani o rasyonele oturtulduğunda benim için de aynı şey geçerli. Bir mantığa oturtulduğunda zaten siz direkt bütün şeyleri indiriyorsunuz. Oradaki duvarlara iniyor. Evet ya, bunu kesinlikle hemen şimdi yapıyor olmamız gerekiyor. Çünkü doğru olan bu diyorsunuz.
Bunu evet, anlatırken de o şekilde anlatmakla yani işte bu biz böyle bir şirket olarak karar verdik deyip iki cümleyle geçmek arasında da çok fark olduğunu düşünüyorum.
Yani aynen. Aynen. Yani esenlik güzel, önemli gibi bir yerden değil yani gerçekten bir rasyonele oturtmak bence de çok kritik orada.
Ama onu Evet.
Çok doğru söylediniz. Bir de şunu duydum ben sizin söylediklerinizi. Siz zaten ikna olmuşsunuz yani bu konu yani şey çok oturmuş sizde. Biz zaten insanla hizmet veriyoruz. İnsanımıza çok iyi bakmamız lazım. Yani bir cost center gibi görmüyorsunuz söylediğiniz gibi. O sebeple siz zaten hani gökkuşağının öbür tarafındasınız bence. Belki de ben şeyi de düşündüm. Ya belki de o tarafa geçmiş birilerini arıyor olmak lazım bu seviyede oturan ki tekrar hani bir davranış değişimi yapmak için uğraşmak zorunda kalmasın insanlar kendi şirketlerinde diye düşündüm. Bir sorum daha var. Ve 5 dakikamız var. Tamam. Bu 5 dakikada hallederiz bence bunu. Şimdi biz zaten Ülker gelip anlatacak, PwC ile bir araştırma yaptık. Ülke genelinde ve 5 ülkeyi daha dahil edip ve şeye baktık. İş yerindeki bir takım metriklerle esenliğin korelasyonuna baktık ve şunu gördük. Bir şirkette psikolojik güvenlik varsa esenlik oluyor. Yani bu yani üstüne böyle yatırım yapmanıza da çok fazla gerek yok aslında. Acayip yani kendi kendine oluşan bir pozitif korelasyon var orada. Pozitif güven, psikolojik güvenlik neydi? Psikolojik güvenlik bir bireyin gelip ya siz öyle söylediniz ama ben böyle düşünmüyorum bunu. Çok açık ve net bir şekilde ve sonuçlarından korkmadan söyleyebiliyor olması. Türkiye'de de farklı araştırmalar psikolojik güvenliğin oldukça düşük olduğunu gösteriyor kurumlarda. Siz psikolojik güvenliği yaratmak için özel bir şey yapıyor musunuz şirkette?
Yine burada yani kozmetik olarak yapılan çok şey var. Yani hepimiz biliyoruz işte kapılarımız hep açıktır, efendime söyleyeyim.
Açık ofisler vesaire.
Yani gibi şeyler ama hani bunları yapıyor olmak demek o psikolojik güvenliğin oturduğu anlamına hiçbir şekilde gelmiyor. Çünkü o kozmetik yine tik atabileceğimiz bir sürü konu var. Yani temelde biz daha ilk adımını atarken hani şunu cesaretlendirmeye gayret ediyoruz. Vokal olun. Yani bir hani title, seviye hiç fark etmeksizin. Aynı fikirde olmak zorunda değiliz. Olamayabiliriz. Ama vokal olun. Yani anlatın. Her platformu kullanın. Ama da oturalım, konuşalım ve tartışalım. Hakikaten çok iyi dinleyen bir şirketiz. Hani bireylere çok önerilir, liderlere çok önerilir. İyi bir dinleyici olun. Şirketler iyi bir dinleyici mi? Yani böyle bir soru sorma. İyi dinleyici olan bir şirket nasıl olur? Bu sadece exit interview'da notlarımı aldım ve ondan sonra paylaştım anlamında değil ama biz organizasyonumuzu iyi dinlediğimizi düşünüyorum. Yani yılda 2 kere anket gönderdik. Orada da sonuçlar geldi. İşte daha çok evde kalmak istiyorlar anlamında da söylemiyorum bunu. Burada insan kaynakları ekibimizden de, liderlik ekibimizden de kültürel olarak işe alım seçimlerinde de çok dikkat ettiğimiz bir şey. Hem enerjisi yüksek hem etrafında ekosistemler oluşturabilen, networkler oluşturabilen insanları ekseriyetle tercih ediyoruz. Önemli bir kriter bizim için. Onlar bizim iyi dinleyicilerimiz oluyorlar. Bir bu, iyi dinleyici bir şirketiz. Bunun dışında hani ben kişisel olarak sanıyorum şimdilerde biraz ara verdik ama her cuma günü işte çalışanlara da şey diyorum, beklentiyi set ederken, yani CEO hafta sonuna gitmeden iyi bir şeyler duyup öyle gitmek istiyor, bu toplantıları koydu demesinler diye kötüyü de söyleyin diyorum ama her cuma günü bir görüşme yapıyorum 7 tane çalışanımızla. Bu çalışmanın 3 tane temel sorusu var. Bir, neden buradasın? Yani hakikaten burada tutan bu kadar insan yer değiştiriyor. Şey ne? Böyle bir hızlı bir rally yapıyoruz. İki, yani burası nerede çuvallıyor? Neyi yapamıyoruz? Neyi elimize yüzümüze bulaştırdık? Önce ben örnekliyorum. Ama bu konular böyle çok dertleşme ve bir şeye de gidebilir. Onun için bir laundry list istemiyorum. Yani hakikaten top of mind'da, çünkü bu sorular da çok improvize oluyor. Gerçi bu 350 kişiye falan ulaştığında artık herkes 3 aşağı 5 yukarı bu hafta benimle konuşacak ve şunları soracak diye biliyorlar. Ama üçüncü soruda ajandanda ne var? Yani seni heyecanlandıran ne var? Bu akademide çok olan bir şeydir. Bir akademisyen bir üniversiteden başka bir üniversiteye transfer edilirken hiç kendisiyle ilgili olmayan bir sürü departmanı gezer. Sadece 5 dakika O an onu çok heyecanlandıran hangi makale, hangi iş, hangi proje üzerine çalıştığını konuşur. Bence bu soruyu sormaya, bu soruyu da şöyle sormaya herkes için kıymetli bir soru olduğunu düşünüyorum. Masanda ve ajandanda seni heyecanlandıran ne var? Yani bir de bu üçüncü soruyu sorup böyle bir onların bana bir sorusu varsa onlarla bitiriyorum. Yani ben kendim dinlemeye gayret ediyorum. Bunlardan bir şeyler damıtıyorum ama organizasyonun çok iyi bir dinleyici organizasyonu olabilmesi de kıymetli. Bunun da dinleyici olma rolü de bence sadece işte tepe yönetimin rolü değil. Bir stajyer de çok iyi bir dinleyici olabilir. Yani oradan başlayarak bütün organizasyonun iyi bir dinleyici olmasına da gayret ediyoruz.
Muhteşem de bir örnekti bu. Çok teşekkürler İnanç Bey. Gitmeden size son bir soru sormak istiyorum. Müdür, yani biz kendi datamıza baktığımızda şu anda 250 bin çalışanın datasının elimizde, dünya genelinde bu bahsettiğim 100 ülkede 100 farklı şirket aracılığıyla o dataya baktığımızda müdürlerle onların kendi ekiplerine baktığımızda bir korelasyon görüyoruz. Müdürlerin modu neyse ekiplerin modu da öyle oluyor gerçekten. Arada sadece %5 gibi ufacık bir fark oluyor. Ben de buradan size o soruyu sorarak bitirmek istiyorum. Siz kendi esenliğiniz için ne yapıyorsunuz?
Evet, yani aslında lead by example.
Aynen.
Yani müdür, lider, kafa önük, düşmüş, moraller çökük girerse bu organizasyonda böyle bu virütik bir etki gibi yayılıyor ve gidiyor. Hep başımız dik diyemeyiz tabii ki. O çok insani bir şey de değil. Onu da itiraf etmek de gerekir samimi bir itiraf olarak ama ben kendi esenliğim adına benim yani ben iş dışında bir defa sosyal hayatımda çok işle ilgili bir çevreyle çok görüşmemeyi tercih ederim. Ayrı bir gruplarım vardır. Onlarla görüşürüm. Bu benim hani hem zenginleşmeme hem kendimi farklı sohbetlerin içinde conversation'ı değiştirmeme çok katkı verir. Bunu herkese öneririm. Yani o loop'un dışına çıkabilmeyi, o sırça köşkün dışına çıkabilmeyi çok çok öneririm. 18 yaşına kadar da 2 yılda bir şehir değiştirmiş bir insanım. Onun için böyle gezmeyi, göçebe kültürü çok severim. Yani okullar defaatle değişmiş, baba memuriyeti. Ama o kanımda var. Yani bir ay böyle sabit kaldığım pek olmaz. Hani bir günde olsa, iki günde olsa bir bahaneyle bir yerlere kaçarım. Bu seyahat çok klasik ama ben de oldukça sıktır. Onun dışında da işte bir ufaklık var. 18 aylık, 1,5 yaşında. Onunla vakit geçiriyorum.
Allah bağışlasın.
Onun son olarak da diyeyim hani fotoğraf çekiyorum. Bu aralar ara verdim. O da benim hani gezmeme de böyle bir şey oluyor. Eşlikçi oluyor ya da motivasyon oluyor. Onunla da geziyorum.
Muhteşem. Kocaman bir alkış alabilir miyiz İnanç Bey'e? Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Çok çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.